Dün balık sosuna süt koymam küçük bir infial yarattı. Ancak bence asıl sorun sosta değil, balığın bayatlığında. Balık bayat ya da bozuk olmadığı sürece sosuna eklemekte bir beis görmüyordum. Buradaki tarifi de ithal somonla yapmıştım ve tadı harika olmuştu. Hem bence biraz süt ya da krema balığın ekşimsi tadını biraz da tatlandırıyordu. Ancak artık ekler misin derseniz cevabım muhtemelen hayır olacak. Çünkü balık konusu gerçekten riskliymiş. Hatta artık Türk somonu, diğer adıyla Karadeniz alası da almayacağımdan emin gibiyim. Balığı temizlerken Karadeniz alasında alışkın olduğum o sümüksü yapıda yoktu aslında. Hatta bu beni şaşırtmıştı çünkü balığı peçeteyle tutmadan da temizleyebilmiştim. Elimden kaymamıştı. Benim bildiğim bayat balığın etine bastırınca kendini hemen toparlamazdı. Bu balıkta öyle bir şey de fark etmemiştim. Bu yüzden temizlerken hata yaptım zannedip kılçıkların ayrılma sebebini de kendime bağlamıştım. Ancak balığın bayatlığının en büyük emarelerinden biri de oymuş. Buna da soğuk zincirin bozulması sebep olmuş. Ez cümle, balığı temizlediğim videoyu iyi ki çekmiş ve erkenden paylaşmışım. İlk yediğimizde bir şey olmadı çok şükür. Ancak diğer porsiyonları çözdürüp pişirsem belki de bu kadar hasarsız atlatılamayacaktı. Herkesin herkesten öğreneceği bir şeyler varmış gerçekten.